Travma çoğu zaman sanıldığı gibi yaşanan olay değildir. Travma çoğu zaman o an nefesin durduğu yerdir. Beden bir şey öğrenir. Güvende değilim. Ve bu bilgi aslında zihinden çok bedene kaydolur. Çünkü zihin unutur, beden hatırlar. Ve travma denildiğinde aklımıza genelde büyük olaylar gelir. Oysa travma sinir sisteminde kapanmış bir alarm halidir. Tehlike geçse bile beden bunu fark edemez. Kalp hızlanır, nefes yüzeyselleşir ve beden tetikte kalır. Bu bölüm yaraları açmak için değil, geçmişe dönmek için değil. Bu bölüm bedene şimdi güvendeyiz demek için. Evet, travma büyük olmak zorunda değil. Bir çocukken duyulmamış olmak, bir duygunun küçümsenmesi, bir anda yalnız kalmak veya bir sınır ihlali. Beden için hepsi aynı. Tehlike algısı oluşur, sinir sistemi tetikte kalır, nefes kısılır ve beden seni korumak için hazırda bekler. Sinir sistemi de iki uç arasında gider gelir. Savaş, kaç ve don. Bazen çok tetiktesindir, her şeye irkilirsin. Bazen de hiçbir şey hissetmezsin. Bunlar bir bozukluk değil, bunlar adaptasyondur. Beden hayatta kalmayı seçmiştir çünkü. Transformal nefes sinir sistemine yeni bir deneyim sunar. Der ki, şu an buradayız ve şu an güvendeyiz. Bu cümle bir kere değil, defalarca söylenir ve sinir sistemi yavaş yavaş inanır. Bu bölümde hız yoktur, zorlama yoktur, derine inme hedefi yoktur. Çünkü travma nazik olmayan bir hızda çözülmez. Bedenin bir ritmi var ve o ritim senden daha bilge. Nefes çalışmaları sırasında bazen beden titrer, bazen ısınır, bazen derin bir yorgunluk gelir, bazen de hiçbir şey olmaz. Bunlar sinir sisteminin yük boşaltması. Biriken alarm yavaşça çözülür ve beden ilk kez nötr bir alana yaklaşır. Şunu bilmeni isterim. Travma çözülürken anıların detayına girmek gerekmez. Beden hikaye anlatmadan da bırakabilir. Çünkü nefes kelimelerden önce gelir. Hani hep duyuyoruz ya, geçmişi bırak. Ama beden için geçmiş zamanla değil, güvenle geçer. Transformal nefes bedene güveni öğretir. Tekrar tekrar ve nazikçe.
Bu bölümün amacı iyi hissetmek değil, sakinleşmek de şart değil. Sadece şunu fark etmek yeterli. Nefes alabiliyorum, şu an buradayım ve şu an güvendeyim. Bu fark ediş sinir sisteminde yeni bir iz bırakır. Ve şimdi her zamanki gibi küçük bir nefes daveti. Nefesi derinleştirmeden nazikçe bir nefes al ve verirken fısılda. Şu an güvendeyim. Çünkü beden bu cümleyi duymaya hazır. Buraya kadar geldiysen belki içinde bir şeyler kıpırdandı, belki hiçbir şey olmadı, belki sadece birazcık durdun. Hepsi yeterli. Dönüşüm bazen büyük fark edişlerle gelir, bazen de sadece bugün kendime biraz daha yaklaştım hissiyle. Bu nefesi yanında götürebilirsin gününe, gecene, zorlandığın anlara. Çünkü nefes yanında taşıman gereken bir şey değil, o zaten sensin. Bir sonraki bölümde daha sessiz bir alana geçeceğiz. Nefesin derinleştiği, zihnin yumuşadığı, benin genişlediği bir alan. O zamana kadar kendine nazik ol. İyi geldiyse burada kal, devamı geliyor. Abone olmayı kaçırma ve hoşça kal.